E-Nasıl T on X'i kullanmaya başlarım? T on X'i kullanmaya başlamak için önce uzaktan kumandadaki, yani anahtarınızdaki kapı açma tuşuna basın. Eğer T on X akıllı cihazınız anahtarsız giriş sistemine sahipse sürücü veya ön yolcu kapı koluna dokunun. Böylece akıllı cihazınızın kapıları açılacaktır. Koltuğa oturduktan sonra emniyet kemerinizi takın. Hadi şimdi çalıştıralım. Bekleme modunda sizi karşılayan akıllı cihazınızın Start-Stop düğmesine ayağınız frende değilken bir kere basın. Cihaz bekleme modundan aksesuar moduna geçecek ve Start-Stop düğmesi kırmızıdan sarı renge dönecektir. Sonrasında ise ayağınızla fren pedalına basın. Start-Stop düğmesi yeşile dönecektir. Ayağınız frende ve Start-Stop butonu yeşil haldeyken bu düğmeye bastığınızda T on X hazır moda geçer. Hazır modda akıllı cihazınız sürmeye hazırdır. T on X elektrikli olduğundan herhangi bir motor sesi duymazsınız. Ayağınız fren pedalına basılıyken vitesi D ileri sürüş, N nötr ya da R geri sürüş konumuna geçirebilirsiniz. Emniyet kemeriniz takılı ve vitesiniz D ya da R konumundayken hızlanma pedalına bastığınızda park freni otomatik olarak bırakılır ve T on X'inizle yolculuğunuza başlayabilirsiniz. T on X akıllı cihazınızı park ettikten sonra ayağınız fren pedalına basılı durumdayken parmağınızla P tuşuna basarak sürüş konumunu P'ye alın. Bu sırada park freni otomatik olarak devreye girecektir. Akıllı cihazınızın kapılarını anahtarınızla veya anahtarsız giriş sistemine sahipseniz kapı kolu üzerindeki çizgili alana dokunarak kilitleyebilirsiniz. İşte bu kadar.